Merhabalar. İskoçya'nın soğuk bir gününde yine merhaba. Bugün yayına biraz geç açtım kamerayı. Yemek yapmaya başladım. Çoktan hazırlık yaptım. Zamanım olmadı açmaya. Şöyle göstereyim. Bugün börek yapacağım. Tavuklu, ıspanaklı börek yapacağım. Elbistan usulü. Hamurlarımı yoğurdum. Yumaklarımı açtım. Buraya aldım. Bir tane yumağımı da açtım böyle. İçi de hazırladım. Şu tavuk, bu tavuk olan tavuk, tavuğun içinde soğan, bir de baharat var sadece. Reyhanla biber var. Ispanak, geçen yaptığım çökeleği kullandım ıspanakta. Bir de feta peyniri parçada kullandım. Kaç tane çıkmışsa börek yapacağım. Şurada da hoşaf kaynatıyorum. Hoşaf yaptım. Üstünde çıkanlar da bu şeyler alıç. Kaynanam alıç da kurutmuş. Kayısı, alıç, bir de karerik hoşafı. O tüpümü de açtım fırınımı. Birazdan başlayacağım tabaklarımı doldurmaya. Şimdi tabağımı doldurup hemen fırına vereceğim. Önce tavuklu yapayım diye düşündüm ilk tabağımı. Fırınım biraz yavaş pişiriyor. Çünkü önce bahsetmiştim, sorun var lastiğinde. Hava kaçırıyor. Yavaş pişiriyor. Kısmet. Şimdi başlayayım en iyisi. Bana kolay gelsin. Yaptıkça parça parça göstereyim. Börekleri yaptım. Birazını görümceme götüreceğim. Şöyle göstereyim. Tepsi dolu. Birazını da görümceme götüreceğim paylaştırıp. Dışarıda da karla karışık yağmur yağıyor. Bu yıl galiba bayağı bir soğuk geçeceğe benziyor. Şimdi yola koyayım. Hemen görümceme kapıdan verip çıkmam lazım çocuklara. Börek. Hadi gel Hasan. Ayakkabını giy. Uzun zamandır görmedik. Bir merhaba yapmamız <laughs> lazım halamıza. Şimdi görüşürüz. Başka. Bakalım şimdi ne yapacağız. Olduk gidiyoruz değil mi halaya? Arabadayken açtım. Dışarıda da dolu yağıyor. Baya bir hava soğuk. İskoçya'nın havası 2 derece gösteriyor, karlı. Park yerinden çıkarken.
Karla ve dolu yağıyor.
Hı. Çıkalım gidelim. Halamıza bir küçük, halamız küçük bir rahatsızlık geçirdi. Ona bir geçmiş olsun diyelim. Gelelim kapıdan, değil mi?
Görümceme de gittik geldik. Hava çok soğuk, dışarıda durulacak gibi değil. Kapıda hemen yani merhaba yapıp geldik. Şöyle patik dün yapıyordum. Göstereyim. Modeli biraz çıkarttım. Ama ip çok kalın olduğu için burası çok geniş durdu. Üst tarafı. Tabanı iyi ama. Bugün ya yeniden deneyeceğim bakalım. Bu sefer nasıl yapacağım. İnce iple deneyeceğim bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Model güzel de ben becermedim. <laughs> Yeniden denemeye devam. Şöyle göstereyim ama tabanı güzel oldu. Yani şey oldu. Kararlı oldu. Kararlı mı denir? Birebir mi oldu? Birebir oldu. Diğer yerler de kalın oldu. Çok kalın. İp çok kalın yani. Buna başka bir model gider bu ipe. Aşırı kalın. Şöyle göstereyim. Tığım bile zor geçirdi içinden. Yün de değil, öyle farklı bir şey. Mesela bu bebek yünü. Ama o farklı bir şeydi. Biraz daha kalın bir ip. Şimdi bununla yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Patik yapmaya devam ediyorum. Onun büyük olunca, güzel olmayınca yenilerini yaptım. Şöyle tabanlarını göstereyim. İkisine taban bir çift yapacağım. Tabanları ben hazırladım. Şöyle tabanları göstereyim. Bu altları olacak. Patiklerin şimdi üstünü öreceğim. Üst bölümünü. Bakalım umarım istediğim gibi olur, güzel olur. Bunlar yeni doğmuş 3 aylık, 6 aylık bebeklerinki oluyor. Bu şeyde 6 aylık bebeklerinki oluyor. Tabanı. Şimdi de başlayacağım. Umarım güzel olur da giyilebilir. Patiklerimi göstereyim şöyle. 9 aylığa kadar giyebilecek bir patik yaptım. 9 aylık giyer bebek. 9 aylık bebek. Uğraştım yaptım. Vallahi güzel oldu. El emeği göz nuru. <laughs> Bugün de bunlarla uğraştım. Böyle düğmelerim var, yanına dekor yapıp bir de resim çekindim Instagram için. Bakalım yarın hangi modeli deneyeceğiz. Bugün bu modeli denedim. Biraz daha iplerim var çünkü uğraşıp duruyorum. Bu kalın olmuştur. Şöyle göstereyim. Bunu da yaptım. Bu model de güzel aslında. İnternette gördüm. Ayakkabı şeklinde oluyor da. Burası kalın oldu. Burası çok, ipi çok kalın, yüksek oldu. İstediğim gibi olmadı. Bunu da şöyle yanında dursun model olarak. Ama nasıl yapıldığını çözdüm bunu da. İnterneti açtım, aman Allah'ım nasıl güzel modeller, nasıl şeyler, insan diyor hepsini yapabilirim. Başlıyorsun, yapamıyorsun tabii. <laughs> Örgüyle şişle pek alakam yok ama tığla yapabilirim gibi geldi bana. Uğraştım, yaptım işte bugün de bunu. Hobi olarak evdeyiz zaten. Hiç durmuyorum vallahi. Sabahtan beri börek yaptım. Kömbe mömbe derken. Çocuklar da yukarıda arkadaşlarla konuşuyorlar. Bir yandan da Hasan'ın kahkahası geliyor. Ya Hasan bağırır zaten ya da kahkaha atar. Hiç belli olmaz onun işleri. Şöyle boncukları da düğmeleri göstereyim. Ben bu düğmeleri böyle almıştım. Şöyle göstereyim. Craft şey, Royal Craft diye. Hobby Craft'tan almışım böyle bakın. İçinde çeşit çeşit rengarenk düğmeler var. Hem o erkek çocuklarına hem kız çocuklarına bunlar böyle biraz açık renkteler. Ve böyle. Bunu da ikinci elde almıştım. Burada ikinci eller çok charity shoplar eskiden olduğu için bunu ikinci elden almıştım. Denk gelmişti böyle. Kullanırım demiştim. Seçiyorum içinden bu düğmeleri. Bayağı var. Güzeller, rengarenk. Renkleri de öyle güzeller. Benim hoşuma gidiyor öyle renkleri de cıvıl cıvıl. Düğmeleri, boncuklar demek seviyoruz. <laughs> Kaldırayım şimdi. Kutuyu kaldırayım, toplayayım. Burada da kelebekler var. Bunlar acaba fabrik diyor. Ne acaba olur? Yapıştırılıyor mu, dikiliyor mu? Dekoratif olarak yapılabilecek bir şey galiba. İşte böyle. Patikleri de bitirdim. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Bunlar Hatay usulü böyle kömbenin kalıpları. Bu kalıplarla yakında Hatay usulü halay diyorum. <laughs> Bir de konuşabilsem Hatay usulü kömbe şey yapacağım. Kurabiyeler yapacağım. Kömbe diyorlar onlar. Onlardan deneyeceğim. Az bir baharatım var. Ne kadar çıkmış sonunda denemek istiyorum. Bakalım, onu da çekip burada videosunu yayınlayacağım. Videosunu da vlogumda yayınlamayı düşünüyorum. Hatay kömbesini yapınca. Şimdi saat bayağı geç oldu. Biraz mutfağı yine toparladım. Hiç bitmiyor toparlamasıyla mutfağımın. <laughs> Ben toparlıyorum. İlkten dağılıyor, aynı oluyor. Evin içindeyiz. Daha da çok işimiz var sanki. Çocukları yatağa gönderdim. Gidin bakayım yatmışlar mı? Sonra köşeme de çekilsem de şey yapsam da aynı. Umarım yakın bir zamanda okullar açılır. Okullar açılmasını çok içtenlikle isterim. Çünkü çocuklar evde ödev yapmaya başladılar. Bu da bizim için çok zor oluyor. Çünkü çoğu şeyi anlamıyoruz. Çoğu şeyi anlamıyorum ve çocuklara da yardım edemiyorum. İşte öyle. Bakalım <laughs> ne yapacağız.
Mesela şeyde Londra'da falan, Londra bölgesinde çocuklar evde online yapıyorlarmış. Karşı karşıya öğretmenleri yardımcı oluyormuş. Burada öyle bir şey olmadı. Öğretmenler de yardım etmiyor. Yani sadece e-mail üzeri şey, derslerini gönderiyorlar. Yapsınlar diyor. Anlatmadığın zaman, çocuğa açıklama yapmadığın zaman da bunu yapamıyorsun. Gerçi ben Havi'nin derslerine de giremedik. Bir türlü pasaport falan kabul olmadı. Bakalım deneyeceğiz yarın da. Eğer ki ne olmazsa bir o inekten bir okula gidip konuşurum. Öğretmeninle görüşürüm artık. Olmazsa nasıl yapacağımızı tekrardan bize şey yapar, bildirir. Durumlar öyle. Hepsi evde güya ders yapmaya çalışıyoruz ama ne kadar başarılıyız belli değil. Çok zor gerçekten de. Çocuklar için daha zor bu dönem. Bütün eğitimleri yarı kaldı. Mesela o büyük oğlum üniversiteye gidecekti gelecek yıl. Ona hazırlanıyordu. Şimdiki durumlar ne olacak? Büyük bir sürpriz bekliyoruz. Kabul olacak mı? Üniversiteler kabul edecek mi kendisini? Yoksa koleje mi devam edecek? Şimdi bir muamma. <laughs> Yani umarım, yani en çok ümidim okul açılsın. Çocuklar yeniden okula başlasınlar, yeniden insanları görmeye başlayalım. Evden çıkmıyoruz, birini gördüğümüzde ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne ediyorsun diyoruz. Ondan sonra bitiriyoruz. Sadece yani öyle bir robotlaştık sanki. Umarım psikolojimiz bozulmadan, <laughs> alt üst olmadan bir an önce okullarımız açılır, her yer açılır, Covid biter. Gerçekten zor durumda olan insanlar var. Onlar zor durum. Umarım bir an önce Covid kalkar ve herkes işinin başına döner. Şimdilik başka bir videoda görüşürüz. Oğlum birden şey diyor, kaçıyor büyük oğlan. O biraz sevmiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Moralinizi bozmayın. <laughs> Çocuklar elbet okula gidecekler diyorum. <laughs> Bu yıl olmasa gelecek yıl. Moralimizi bozmayalım. Başka bir videoda görüşmek Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.